Edinilen bilgiye göre TEM Otoyolu Ankara istikameti Sultan Orhan Mahallesi mevkiinde G Ö idaresindeki otuz bir A A iki yüz elli bir plakalı otomobille Ö Ö idaresindeki otuz dört G V bin yedi yüz plakalı Mercedes marka yolcu otobüsü çarpıştı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Çarpışmanın etkisiyle otomobilde bulunan sürücü G Ö ile yolcular S Ö ve araç içerisinde sıkışan H Ö yaralandı. H Ö itfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan H Ö ile S Ö'nün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle otoyolun Ankara istikametinde trafik akışı bir süre kontrollü olarak sağlandı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.